Selam arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Tabii ki sınava hazırlanan her arkadaşımın bilmesi gereken önemli bir ayrıntıyı içeriyor burası da. Hemen bu ayrıntının ne olduğunu gösterebilmek için sorunun çözümüne geçeceğim. Arkadaşlar, sevgili fonksiyonumuzun tam sayılardan tam sayılara tanımlı ve her b sabit sayısı için bir tersinin olabilmesi isteniyorsa sevgili fonksiyonumuzun ya birer birer artması lazım ya da sevgili fonksiyonumuzun birer birer azalması lazım ki hem birebir hem de örten olabilsin. Şimdi size vermiş olduğum fonksiyona dikkat edelim arkadaşlar. Sevgili fonksiyonumuz 2a eksi 3x artı b görünümünde ise, yani doğrusal bir fonksiyonsa, o zaman bu doğrusal fonksiyonumuzun birebir ve örten olmasını istiyorsak nedir? X'in önündeki katsayı ya 1 ya da eksi 1 olmalı. Yani şu kardeşimiz ya 1 olacak ya eksi 1 olacak. Burada a'yı bulmamıza gerek yok. Yani biz şu şekilde fx fonksiyonumuz ya x artı b ya da sevgili fx fonksiyonumuz eksi x artı b görünümünde olan fonksiyon olacak. A'yı bulmaya niye gerek yok? Çünkü ben size f3'ü ve fonksiyonun tersi 2'yi sormuşum. A'yı bulmalık bir anlam taşımıyor bizim için. Şimdi içinizde hocam burası 1 veya eksi 1'den farklı olsa ne olurdu? Örneğin bizim fonksiyonumuz arkadaşlar 2x artı 5 görünümünde olsaydı bu neyi anlatırdı? Fonksiyon ikişer ikişer artıyor. İkişer ikişer arttığı için de birebir olmuş, birebir ama arkadaşlar fonksiyonun tersinin olma şansı olmaz. Neden fonksiyonun tersi olmaz? Bu fonksiyon için hemen şöyle bir şey yapayım. X bu durumda ne oldu arkadaşlar? Fx eksi 5 bölü 2, yani fonksiyonun tersi bu durumda x eksi 5 bölü 2 oldu. Bakın x'in çift sayı olması durumunda örneğin 6 için diyelim. Ne oldu arkadaşlar? 6 eksi 5 bölü 2. Sonuç ne çıktı? 1 bölü 2 çıktı. Ve bu bir tam sayı çıkmadı. Dolayısıyla tam sayılarda böyle bir fonksiyonun tersi olmazdı. Dolayısıyla nedir? X'in katsayısının 1 veya eksi 1 olması konusunda artık karar vermiş olmamız gerekiyor. Peki size artı bir bilgi daha vermişim. Sevgili B'nin de 4 olduğunu söylemişim. Öyleyse fonksiyonumuz artık arkadaşlar x artı 4 veya fonksiyonumuz eksi x artı 4 görünümünde olan bir fonksiyon olmalıdır.
Peki. Şimdi ben sizden ne istedim? F3 ve fonksiyon tersi 2 istedim. Şimdi arkadaşlar F3'ü bulmak kolay. Hemen F3 için şu işi yapayım. X'in yerine 3 koyayım. 3 artı 4 ne yaptı? 7. Peki fonksiyon tersi 2'yi nereye götürür? Bunun anlamı şu. Buranın 2 olması için şuradaki x'in ne olması gerekir arkadaşlar? X artı 4 2 ise x'in eksi 2 olması lazım. Öyleyse fonksiyonun tersi x'i ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi 2'ye götürecektir. Şimdi diğer tarafa gelelim. Bu durumda tabii ne olacağına da dikkat edelim. Bu ikisinin toplamı ne yapacaktır? 5 yapacaktır. Diğer taraftakini bir kontrol edelim arkadaşlar. Gene orada da f3'ün ne olduğunu öncelikle bir bulalım. Eksi 3 artı 4'ten f3'ün değeri 1 olacaktır. Ve gene buranın 2 olabilmesi için bu durumda da sevgili x'in ne olması gereklidir arkadaşlar? 2 olması gereklidir. Öyleyse bizim fonksiyonumuzun tersi 2'yi alacak arkadaşlar. Neye götürecektir? 2'ye götürecektir. Bu ikisinin toplamı bu durumda ne olacaktır? 3 olacaktır. Cevaplarda sadece x artı 4'e götüren fx fonksiyonunun için sonuç var olduğuna göre aradığımız cevapta ne olmalıdır arkadaşlar? Adana olmalıdır. Sağlık ve keyifle kalın. Ama ayrıntılarda geri kalmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.